Abdülhamit diyeceğiz, başım gözüm üzerine. Yalnız şurada hızlıca bir hatırlatma yapalım. Biraz geriye dönmek istiyorum arkadaşlarım. Biraz geriye dönmek istiyorum burada. İkinci Mahmut ıslahatlarını konuştuk sizlerle birlikte. İkinci Mahmut'u değil mi? İkinci Mahmut'ta askeri anlamda Yeniçeri Ocağı, Asakir Mansure Muhammediye, Redif Birlikleri Mektebi Harbiye, Mızıkayı Hümayun'a dikkat demiştik. İdari alanında, yönetim ve hukuk alanında Divan-ı Hümayun'un kaldırılması, yerine bakanlıktan nazırlıkların kurulması, tımar sisteminin kaldırılmış olması, kılık kıyafet inkılabı ve muhtarlıkları anmıştık özellikle. Eğitim kültür alanında ikinci Mahmut döneminde Avrupa öğrenci gönderilmiş olması, zorunlu eğitim, takvim vakayı ve Mektebi Marife Adliye kulak dolgunluğu olsun diye önermiştik kardeşim. Sosyoekonomik alanda ise müsaadenin önemli ölçüde katmış olduğu ve yerli malı yurdun malı demiştik Mahmut'ta. Öncelikle hatırlanması gerekenler idi. Abdülmecit döneminde ise asker alanı bir cacık yok. Jandarma ve polis teşkilatı belki demiştik. Abdülmecit Tanzimat dönemi artık. Arazi kanunnamesine, il meclislerine yani halkın yerel yönetimlerine katılmaya başlaması önemli olabilir demiştik. Laik mahkeme kapsamında ticaret mahkemeleri, ticaret mahkemeleri önem arz edebilir demiştik değerli kardeşlerim. Bu kapsamda, bu kapsamda eğitim ve kültür alanında baktığımız zaman ise E, Tercüman Ahval özel gazetemiz, Encümen Daniş Eğitim Bilim Komisyonu, Dar Muallimin Erkek Öğretmen Okulu, Mektebi Mülkiye çok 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 dikkat edin demiştik. Kızların eğitim hakkı kazanması çıkmış sınav sorusuydu hakeza. Sosyoekonomik alanda ise evet para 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 Mecidiye ve Kaime adıyla para, kağıt para kaime değil mi? İlk dış borç İngiltere'den alınan dış borcumuz, Banka Dersaadet ilk Osmanlı Bankası ve Demiryolu Abdülmecit'te ön planda idi. Abdülaziz döneminde ise asker alanda bir donanma muhabbeti vardı hatırlarsanız. Dünyanın üç numaralı deniz kuvvetleri oluşturacak Abdülaziz. Abdülaziz yanında e, yönetim hukuk alanında Avrupa'ya yurt dışına çıkan ilk isimdi. Vilayet Nizamnamesi, Nizamiye mahkemelerini ben seviyorum ve önemsiyorum. Mecelle çıkmış sınav sorusuydu zaten değerli kardeşlerim. Danıştay ve Yargıtay hakeza yine bu dönemde önem arz edebiliyordu. Eğitim ve kültürde Maarif Nizamnamesi, Rüştiye, İdadi falan vardı ya kavramlar, İptidai buradaydı. Dar Muallimat Kız Öğretmen Okulu'nun keza, Dar-ı Fünun İslam Üniversitesi, Dar-ı Şafaka Müslüman yetim çocuklar için açılan okul bu dönemdeydi. Süveyş Kanalı ve Hilal Ahmer'in temellerinin atıldığı dönemde hakeza Abdülaziz dönemiydi kardeş demiştik. Demiştik. Şimdi buradan ikinci Abdülhamit'le yola devam ediyorum değerli kardeşlerim. Canlar, ikinci Abdülhamit dönemi bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz dokuz ıslahatlarına bakacağız. Burada bu dönem istibdat dönemi diye de anılan bir dönem. Baskı, baskıcı anlamında bir kelime istibdat, istibdat. Padişah Abdülhamit'in her ne kadar meşrutiyeti ilan etmiş olsa, parlamento açmış olsa da meşrutiyete karşı yoğun bir baskısı olacak. Birinci ve ikinci meşrutiyet arasında bunu ifade eden bir tanımlama, istibdat tanımlaması. Açıkçası, açıkçası ben size şu an, şu an burada anayasayı konuşmayacağım. Parlamentoyu konuşmayacağım, meşrutiyeti konuşmayacağım. Bunları bir dahaki dersimizde Osmanlı'da demokratikleşme adıyla açacağız. Siz sadece ilk anayasanın, parlamentonun ve meşrutiyetin Abdülhamit döneminde olduğunu hatırlayın yetecek kardeşim. Bunun yanında günümüzde özellikle muhafazakar camianın Abdülhamit'e göğe sığdıramamasının temel nedeni tam olarak burada saklı. Pan-İslamizm, İslamcılık, ümmetçilik anlayışını devlet politikası haline getirecektir ikinci Abdülhamit. Bu dönemde İslamcı bir siyaset Osmanlı Devleti'nin çöküşünü engellemeye çalışacak ikinci Abdülhamit. Yine Abdülhamit'le ilgili bakın, bu çok karakteristik bir mevzudur. Yıldız Sarayı. Yıldız Sarayı Abdülhamit döneminde bir anlamda devletin merkezi olacak. Merkezi olacak. Bu kapsamda, bu kapsamda Yıldız Sarayı Abdülhamit'le özdeşleşiyor gençler, özdeşleşiyor Yıldız Sarayı. Yıldızı gördüğünüz zaman muhtemelen cevaben Abdülhamit istenecektir sizden, bilginize değerli kardeşlerim. Bunun dışında ikinci Abdülhamit'le ilgili olarak idare ve hukuk alanında, idare ve hukuk alanında yine neler var? Yani genel karakteristik birkaç kavram. Mesela o istibdat döneminde yoğun bir sansür. Bir soruda sansür görüyorsan senden muhtemelen cevaben ikinci Abdülhamit istenecektir. Yine Hafiye Teşkilatı veya Fransızca Jurnal Teşkilatı, bakın bunlar hep o baskıyla, yani istibdatla özdeşleşen kavramlar. Anlatabiliyor muyum? Hafiye Teşkilatı'yla ülke içerisinde Hürriyet diyen, meşrutiyet diyen birçok insan mesela baskı altına alınacak. Hakeza sansürle yönetime ters düşen fikirler engellenmeye çalışılacak Abdülhamit döneminde. Hatırlarsanız Abdülaziz zamanında yürürlüğe girmeye başlayan Mecelle'nin son üç kitabı bu dönemde tamamlanacak ve tam olarak Abdülhamit zamanında Mecelle yürürlüğe girmiş olacak. Bu konuda Instagram'daki sayfamda da ben paylaşımlar yapmıştım. Dikkat edin buna. Sanırım Abdülaziz'i konuşurken bunu da derste vurguladım ben. Abdülaziz döneminde Mecelle yürürlüğe girmeye başlıyor. Hamid zamanı ise tamamlanıp bitiriliyor Mecelle, Mecelle, Mecelle kardeş. Yine Ermeni faaliyetlerinin yoğunlaştığı bir dönem. Maalesef Doğu'da yetmiş sekiz hatırlarsam bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması değil mi? Berlin Antlaşması'nda ilk defa Ermeni meselesi gündeme geliyordu. Ve buradan cüret alan Ermeniler kurdukları Hınçak ve Taşnak cemiyetleriyle özellikle Doğu Anadolu'da yoğun bir terör süreci başlatıyorlar. İşte buna karşı Abdülhamit ne yapacak kardeşim? Bölgedeki aşiretleri silahlandıracak ve Ermeni çetelere karşı Hamidiye alaylarını kuracak. Zaten bakın şu iyilik eki öyle mi geçiyor bilmiyorum. Güldeste'ye sorarsınız Hamidiye kelime anlamı olarak ne demek? Hamidin demektir. Hamidin alayları Ermenilere karşı bu dönemde. Bilmiyorum. Filmi dengeldi mi? İzlediniz mi? Bir bakın bu evdeki korona günlerinde. Ertuğrul Fırkateyni kardeşim ta Japonya'ya, Japonya'dan Abdülhamit'e Osmanlı'ya gelen elçilere karşı iadeyi ziyaret amacıyla ta Japonya'ya dönemin en önemli gemilerinden olan Ertuğrul Fırkateyni göndereceğiz. Hediyeler göndereceğiz. Bir müddet fırkateyn kalacak orada askerlerimizle beraber. Dönüşe geçince maalesef Japonya açıklarında fırtınaya yakalanıp bu gemimiz batacak kardeşim. beş yüzden fazla Mehmetçiğimiz şehit olacak bu elim kazada. Çok azı Japonlar tarafından kurtarılacak. Bugün Türkiye ve Japonya arasındaki dostane ilişkilerde her daim Ertuğrul Fırkateyni elim bir kaza, iki halkı birbirine yakınlaştıran elim bir kaza olarak anılmaktadır. Genel kültür bakımından da lütfen bilelim. Potansiyel bir sorudur. Ertuğrul Fırkateyni Abdülhamit döneminde değerli kardeşlerim. Canlar, Eğitim ve kültür alanında, evet, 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 burada çok önemli şeyler var. Ben hastayım. Abdülhamit'i kimleri siyaseten çok sever? Ben eğitim alanında yaptıklarından dolayı çok seviyorum arkadaşlarım. Çünkü ikinci Abdülhamit, ikinci Abdülhamit Marif Perver Padişah diye anılmakta ve görüyorsun bakın çok önemli okullar var. Çıkmış sınav sorusu Sanayi Nefise Mektebi, Güzel Sanatlar Fakültesi. Bu kapsamda bir zahmet bunu bilelim değerli arkadaşlarım. Sanayi Nefise Mektebi Osman Hamdi Bey'in müdürlüğünde açılan bir okul, sınav sorusuydu bu. Takılmayın, tek tek mesleki okullar var. Baytar Veteriner Okulu, Ziraat Çiftçilikle ilgili okulumuz, Ticaret Okulu, Hukuk Mektebi. Tek tek ezberlemeyin ama çeşitli alanda mesleki uzmanlık okulları bu dönemde açılıyor görüyorsunuz. Bunun yanında, bunun yanında. Evet, Sağır, Dilsiz ve Ama Mektebi. Ben buna hastayım ve sorgulanmadı. Allah aşkına dikkat edin buna. Tamam mı canlar? Engelli bireylerin sosyal yaşamda, sosyal yaşamda son beş on yıldır, on beş yirmi yıldır belki de biraz daha ön planda olduğunu görüyorum ben. Benim çocukluğumda, benim gençliğimde engelli vatandaşlarımız evlere hapsolmuştu tabiri caiz ise. Son dönemde yapılan düzenlemeler ve teşviklerle tabiri caizse günlük yaşamda çok daha fazla engelli birey görüyorsunuz. O gerçeği beraber yaşıyoruz burada. Bundan yüz yıl önce canlar, Abdülhamit zamanında böyle bir okulun açılmış olması muazzam. Çağın ötesinde bir isim bence. Sağır, dilsiz ve ama, körler için açılan bir okul. Engelli bireylerin sosyal yaşama katılımı için açılan bir okul arkadaşım. Sorgulanmadı. Bu okul her daim Abdülhamit'i benim gözümde büyütmektedir. Aman atlamayın diyorum. Evet, Abdülhamit döneminde ilk kız lisesi açılacakmış. Asar-ı Atika bakımı sorgulanmadı. Bu sorgulanmadı. Arkeoloji Müzesi'dir. Yine bakın Osman Hamdi Bey. Ben Osman Hamdi Bey'i kültürde konuşurken hatırlarsam bakın ne demiştim size? Eğitimci kimliği sorulmuştu. Ressam kimliği sorulmuştu. Arkeolog kimliği sorgulanmadı. İşte bakın buna dikkat edin bak. Bunlar soruldu. Tamam mı canlar? Ama arkeolog kimliği sorgulanmadı. Asar Atika bu kapsamda önemli ve ilginç olabilir diyorum. Mihri Müşfik. Bu güncel bir veri. Şöyle söyleyeyim. iki bin on sekiz M E P güncellemesinde kitaba eklenen bir hatundur. Bu bilinen ilk Türk kadın ressam diye anılmakta Mihri Müşfik.
Cumhuriyet dönemine de yansıyacak. Cumhuriyet döneminde de çalışmalarına devam edecektir. ÖSYM'e gidip e, Afife Jale'yi ilk tiyatrocu diye sorduysa, tamam mı kardeşim? Fatma Aliye'yi ilk kadın hakları savunucusu diye sorduysa Mihri Müşfi de sorabilir. Ciddi bir soru potansiyeli vardır. Mihri Müşfi Allah aşkına bak, Allah adı kattım atlamayın diyorum sevgili kardeşlerim. Canlar, canlar, sosyoekonomik alanda ise işte burada biraz Abdülhamit'e eleştiriler başlayacak tabiri caiz ise kardeşim. Bunu tabii ki sadece Abdülhamit'e yazamazsın belki ama bazı uygulamalar ve müesseseler beni müthiş üzmekte ve yormakta. Osmanlı Devleti'nin iflasını ifade eden bir Muharrem kararnamesi var. Şuraya not alayım. Ahmet bunu yazdı. Bir ön süreçtir ama Ramazan kararnamesi bin sekiz yüz yetmiş beşte Abdülaziz zamanında, Muharrem kararnamesi ise ikinci Abdülhamit zamanında. Nedir bunlar biliyor musun? Bunlar ben iflas ediyorum, iflas ediyorum, ahanda ettim. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kapsamda devletin, Osmanlı Devleti'nin borçlarını ödeyemeyeceğini ilan ettiği bir süreçtir. Ramazan kararnamesi Abdülaziz'e beraber, Muharrem kararnamesi ise dananın kuyruğunun koptuğu an devlet iflas ediyor. Ödeyemeyeceğim diyor. E ne olacak? Alacaklı devletler alacağını bırakır mı? Hemen bir araya geliyorlar bakınız. Osmanlı'yı da içlerine alıyorlar. Duyunu Umumiye diye bir teşkilat kuruyorlar. Borçlar İdaresi. Borçlar İdaresi. İstanbul Payitaht Merkezi ülke genelinde yüzlerce çalışanın olduğu bir idare. Ve devletin vatandaşlardan toplayacağı bazı vergileri bunlar topluyor. Düşünsene, kapını çalıyor mister John. Senin devlete ödeyeceğin vergiyi mister John alıyor ve Duyunu Umumiye kanalıyla İngiltere'ye götürüyor. Devlete koklatmıyorlar bile. Bakın bugün Türkiye Cumhuriyeti borçlu bir devlettir. Amerika Birleşik Devletleri sekiz on trilyon dolar borçtan bahsederler. Doğal ne diyeyim, modern çağ, kapital düzen, borç yiğidin kamçısı. Ama ne yapıyor devletler? Senden, benden, vatandaştan topluyor vergiyi, vadesi gelince alacaklıya ödüyor. Burada ise, burada ise ecnebi, yabancılar vergiyi topluyor. O yüzden maalesef Osmanlı'nın bağımsızlığının, egemenliğinin zedelendiğini söyleyeceğiz. Çıkmış Ö S Y M soruları hep formatta.
Yani bu devletlerle falan uğraşmayın bakın. Burada bir tek Rusya yok farkındaysan büyük devletlerden. Geçin, uğraşmayın bunlarla ama Duyun Umumiye'yi Abdülhamit'e yazın. Mantığı sanırım anladınız. Bağımsızlığın egemenliğin zedelendiği bir husus diye hatırlayacaksınız. Bu musibetten biz ne zaman kurtulacağız? Lozan Antlaşması'yla değerli kardeşler. Evet canlar, bir diğer husus, can sıkan bir diğer husus bence, bence burada yine birkaç husus hatta, birkaç husus hatta. Duydunuz mu? Reji idaresi. Tütün üretimini yapan, köylünün, çiftçinin ürettiği tütünü alan tek kurum. Bakın, yabancı. Benim köylüm Ege köylüsü özellikle değil mi? Ege tütün değil mi? Tütün. Sadece bu yabancı işletme olan reji idaresine malını satabiliyor. O zaman reji idaresi istediği fiyatı belirler mi? Dibine kadar belirler. Köylünün emeğini, köylünün emeğini hiçe sayarlar mı? Dibine kadar hiçe sayarlar. Köylü ürettiği o tütünü daha iyi parayla satabilmek için Ege köylüsü Yunan adalarına kaçakçılık yapar mı? Yapar. Ve bu süreçte yüzlerce köylü jandarma tarafından, reji tarafından katledilir mi? Edilir kardeşim. Ben burada kaçakçılık yapan köylüye sövmem. Köylüyü buna vesile kılan idareye ve buna vesile kılan devlete söverim kardeşim. Bilmiyorum mantığı anlatabildim mi? Bu reji idaresi devlet içinde devlet olacak. Tütün konusunda tekel olacak ve bu musibetten ben yine Cumhuriyet'le bin dokuz yüz yirmi beşte kurtulacağım inşallah. Neydi kabotaj? Kabotaj limanları işletme hakkı. Ha! Bu da yabancıya bırakılmış. Benim limanlarımı, benim sularımı, benim denizlerimi yabancılar işletiyor. Malı onlar götürüyor. Bu topraklarda ecnebiler para kazanıyor. Ne zamana kadar? Cumhuriyete kadar kardeşim. yirmi altıda konuşacağız. Kabotaj kanunuyla yabancıları def edeceğiz kardeşim. Bakın bunlar da işte eleştirilmesi gereken hususlardır bu dönemde ilgili olarak. Evet, Ziraat Bankası. Ziraat Bankası Abdülhamit zamanında kurulan bir banka. Bunu net hatırlayın demiştik. Hatırlar mısınız? Ben sizden üç tane banka bilmenizi istemiştim.
Bankı Dersaadet, Abdülmecit zamanında kurulan ilk bankamız. Ziraat Bankası Aham'da şimdi bir de ikinci meşrutiyette İtibari Milli Bankası. Bu üç bankayı bence bilin yeterli olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Demir yolları meşhur Hicaz Demiryolu, Berlin, Bağdat Demiryolu, ilk tramvaylar falan filan demiryolu bağlamında önemli hamlelerdir, önemli projelerdir. Hicaz Demiryolu özellikle, Berlin, Bağdat Demiryolu özellikle bu dönemde Alman finansmanı özellikle projelendirilen e, yapımlar, yatırımlar olacak sevgili kardeşler. Bunun dışında, bunun dışında baktığımızda canlar, evet, Hamidiye Etfal ve Darül Aceze lütfen hatırlansın. Hamidiye Etfal, Hamid'in bakın Etfal tıfıl kökeninden gelir tıfıl. O ne demek abicim? Çocuk. Yani çocuk hastanesi. Bu güzel bir hamle. Ben aceze bak, aceze aciz, aciz, kimsesiz, zayıf insanların korunduğu, muhafaza edildiği yer ikinci Abdülhamit döneminde çıkan bir sınav sorusu bu. Her dem sorgulanabilir. Elhamdülillah, elhamdülillah. Beşiktaş'ımız burada, burada. Beşiktaş'ımız burada kardeşim. bin dokuz yüz üçte kurulan ilk futbol kulübü malum haliniz. Diğerlerini geçebilirsiniz. Olimpiyat Komitesi'ni geçtim. Selim Sırlı bir soruda Osmanlı son döneminde ve Cumhuriyet döneminde spor adamı soruluyorsa bunun tek bir cevabı vardır. Selim Sırlı gençler. Selim Sırlı. Birçok olimpiyat e, branşı, ekstrem, ekstrem bilmem ne falan vardır ya. Bunlar hep Selim Sırlı ile beraber bu toprakta gelecek kardeşim. Bir soru olimpiyatı vurguluyorsa mesela e, spor adamından bahsediyorsa bu kesinlikle istisnasız Selim Sırlı Bey'dir. Bu kulakta uygun olabilir diyorum arkadaşlar. Muhtacın maaşı bu güncel bir durum, iki bin on sekiz güncellemesi devreye girdi. Adı açık galiba zaten muhtaç. Muhtaç kişilere devletin ödediği, sosyal devlet anlayışıyla ödediği bir maaştır. Bunu ben daha çok yorum diye beklerim. E, verir Abdülhamit zamanında muhtacın maaşı uygulanıyordu. Bu neyin göstergesi falan filan. Bu kapsamda sosyal devlet vurgusu önem arz edebilir değerli kardeşlerim.
Evet canlar, bu dönemde Osmanlı Devleti'nde yine ikinci Abdülhamit'e bağlayacağımız bir olay, bu dönemde yoğunlaşan bir süreç. Kadın hakları dendiği zaman değerli kardeşlerim, evet, evet, Terakki Muhatterat, Terakki Muhatterat sorularda çokça görmüşsünüzdür muhtemelen. İlk kadın dergisidir Terakki Muhatterat, kadınların yükselişi anlamında bir isim arkadaşlar. Onun dışında Şüküfe'lere çok takılmayın bence. Hanımlara mahsus gazete. Buna biraz dikkat etmenizi isteyeceğim. Niye? Kim var orada? Kim var orada? Bizim on dokuzuncu yüzyılın en meşhur sosyal bilimcisi olan, e, hani o şey vardı ya, mecelle yazan Ahmet Cevdet Paşa'nın Ahmet Cevdet Paşa'nın Cadaloz kızı. Kim o? Fatma Aliye. Fatma Aliye çıkmış bir sınav sorusuydu. Kadın hakları savunucusu da geçiyor bizde Osmanlı tarihinde. Bu sorgulandı ve yine sorgulanabilir arkadaşlar. Ben bir de Halide Edip adı var sizden isteyeceğim. Demet adlı yayında ikinci Meşrutiyet döneminde ön plana çıkan bir hatun, özellikle Demet adlı yayında kadınlarımızın mesleki yaşamda daha aktif olmasını arzu eden görüşler yansıtan yazılar yazacak kardeşim. O yüzden Fatma Aliye sorgulandı, bir daha sorgulanabilir. Yanında Halide Edip adı var. Eyvallah. Bir de şu Terakki Muhatterat'a dikkat edersek olası benzer bir soru için işimize yarayabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yaprak testler şu vurguyla sana soru sorabiliyor. Ya bunlar Ö S Y M formatı değil ya. Değil abi, değil yani. Dert eylemeyin bunu diyorum. Dert eylemeyin, tamam mı? Terakki Muhatterat ilk olmasa bile. Kadınların yükselişi anlamında Fatma Aliye ilk kadın hakları savunucusu Ahmet Cevdet Paşa'mızın kızıdır. Halide Edip adı var ise Demet'te ikinci Meşrutiyet döneminde kardeş yazılar yazan, kadın haklarını hakeza anlatan kadınımız Halide Edip adı var. Kulak dolgunu olabilir diyorum. Kardeş, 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 kardeş. Toparladığımda ikinci Abdülhamit'te sizden ne istedik? Askeri anlamda, askeri anlamda Hamidiye alayları değil mi? Ermenilere karşı kurulan Hamidiye alayı ve Japonya'ya giden Ertuğrul Fırkateyn hatırlansın. Evet, anayasayı Parlamentoyu, meşrutiyetin içeriğini konuşmadık. Biraz sonra başlayacağız bu bölüme. Bu dönem olarak Abdülhamit ilişkilendirirsin. Devletin resmi ideolojisi diye özellikle İslamcı'da andık. Sanayi Nefise Mektebi'ni Osman Hamdi Bey ile beraber andı, çıkmış sınav sorusuydu. Birol Hoca'nın özellikle beklediği Sağır, Dilsiz ve Ama Mektebi. Maarifperver Padişah eğitime verdiği önemi az önce paylaştık sizlerle. Umarım iyi vurgulayabilmişizdir. Mihri Müşfik hakeza beklediğimiz isimlerden birisi. Lütfen dikkat edin diyorum. Ziraat Bankası memleket sandıklarından, Abdülaziz zamanında kurulan memleket sandıklarından dönüştürülmüşmüşmüşmüşmüş. Hadi. Hadi. Sen Ziraat Bankası'nın Abdülhamit zamanında olduğunu hatırla, bana yetecek. E Duyun Umumiye değil mi? Neydi bu? Ekonomik bağımsızlığı zedeleyen borçlar idaresi. Hicaz Demiryolu, Dar Aceze, Hamid'in Çocuk Hastanesi ve Fatma Aliye'yi sosyal alanda özellikle andık sizlerle değerli kardeşlerim. İkinci Abdülhamit. Özellikle o payitaht İstanbul falan filan var ya, e, mevcut konjonktürde, mevcut e, siyasal atmosferde de çok ön planda olan, adını çok duyduğunuz bir isimdir. O kapsamda bunun sınava bir yansıması olabilir mi? Olabilir. Abdülhamid'e dikkat etmenizi öneriyor muyum? Kesinlikle öneriyorum. Can.